Kimi takip ediyoruz? 4 numara. Ne yaptın oğlum? Nereye atladı? Power Plant'e mi? Olur.
Please recall me.
Nere kolmesi ya? Var mı burada birileri? Orada mı öldü? Silahım yok ki. Sıktı, ne yaptı? Silah mı? Silah silahtır. Serbest mi? Ben gidiyorum ya buraya. Adam var mı ki burada? Gidiyorum. Adam var. <laughs> Adam var. Allah'tan inmemişim oraya. Allah'tan inmemişim.
Please recall me.
Lan. Kankam. Tut falan diye mi bekliyorsanız seniz yanılıyorsunuz. Elimde pompalı var. Böyle vururum inşallah da. Ver, o da olur.
Help!
Herkes mi düştü anam? Hadi. Zaten bir daha oyundan atarsa LoL'e geçeceğim böyle.
I'm recalling a teammate.
Böyle dike geçiş.
Please recall me.
Çağırıyoruz işte, konuşma ya.
Thanks.
Direkt LoL'e dike geçiş. Ya internet gider ya oyundan atar. Çok şikayet ettim lan. Topla baba. Topla topla topla. Gelin. At bunlar. At. Al abi. Oğlum deli mi kovalıyor siz, sürekli gidip ölüyorsunuz ya?
Tövbe tövbe. Şu tepeden bir etrafa bakayım, ondan sonra ineceğim aşağıya. 4 numara nerede Allah bilir. Bot vuruyor. Tepeye. Yok. Şu adamın lootunu da bir doldur o ya. Şş, doldur yani. Hop. Yani. Avuk var. Avuğu çekeriz babacığım. Bir demem. Sal. Gereken başka bir şey var mı? Bir de şunu alayım. Tamamdır. Mission completed. Ananı satayım. Eyvallah başkan takip için. İsmini tam göremedim. Chat de gitti. Heyecandan. Nerede chat? Şurada. Aleykümselam, aleykümselam Kaya. Rem. Saniyenizi alacağım. Chat gitti. Almam lazım. Benim sesi çok fazla olduğu için korktum. Mobil misin? Kanka mobil değilim. Emülatörüm. Fareyi gördünüz. Yani gelebilirsiniz abi, sıkıntı yok. Zaten takımı görüyorsunuz. Birisi Allah kerim. Nerede? Şurada. Diğer ikisi öldü. Yine tek tabanca. Olur olur. Hiç problem yok. Takipler için tekrardan teşekkürler. Takip sesi de çok fazlaymış. Onu fark ettim. Sayayım onu da. Krem gel kardeş gel. Sıkıntı yok. Mobil, telefon fark etmez. Yatarsın bir yere. En kötüsünü söyleyeyim. Bizi çağırsan bile yeter öldüğümüzde. <laughs> Aynen doğru diyor. Dün bir çocukla, dün müydü? Evvelsi gün telefon bir çocuk geldi. Görün yani telefon hiç hak getire. Nereye gideceğim lan? Rank otorite 19. Ya acı otorite ne? Bu şey mi? 1v1 atılan yerler mi bahsediyorsun? As üstü. Asın üstü Fatih değil mi? Taç mıydı yoksa lan? As, Taç, Fatih. Öyle mi gidiyordu? Nasıl gidiyordu? Taç, As, Fatih mi yoksa? Otorite geliyor. As, tamam Taç, As, Fatih. Doğru demişim. Onu geçirmeyeceğim oradan. Yattı yere lan. Gördünüz mü baba? Lan mermi bitti. Lan. Satayım, sıkıştık gene burada. Oğlum. Agalar. Sakin bir saniye. Bir saniye. Şu an çete mete bakmıyorum hiç. Atla lan.
4 numara neredesin? 4. Ay ben 4x'ine tüküreyim he. <laughs> Abi çok iyi.
Victory belongs to us. Watch out.
De pusuyor.
Buranın etrafı niye sarı çemberle dönük?
Çünkü ölüm grupları burada.
Bilmiyorum.
Buraya sakın gelmeyin. Olun. Herkes pusuyor. Önümde de bir var mavi.
Shadow senin sol çaprazından mı sıktılar sana? Sen mi sıktın?
Sağda var. Bir de önümdeki mavi evde var.
Marked a location.
Onlar da adam darlıyor böyle. Dağda adam var.
Dağda adam var. Ben hiçbir şey görmüyorum.
Mavi evi gördüm. Üst en üst.
Gördüm. Kafasını gördüm de içeride ne yapacağız onu ki? Sol tarafa çıksam mı acaba?
Gireriz ona.
Şurada adam var mı? Şurada adam var mı?
Cephaneye ihtiyacım var.
Bu ne ya? Ananı satayım seni.
Helal sana.
Ya, yaktım onu abi. Tamam, gitti. Mavi ev gitti.
Tamam. Dağda adam var. Dağda adam var. Dikkat edin.
Yandı o, bir daha oyuna giremez. Reis oyunu silmeni rica ediyorum, tamam mı? Abi eline sağlık, güzel oynandı ama sana adam olunmuyor, haberin olsun.
Var mı diyorsun?
Bekliyorum seni burada. Abi bak
Yok sana demiyor ya.
TV abi ne diyor da benim o yaktığım adamı ona diyorum.
Ha.
Bayağı 5 at falan var, alacaksın zaten.
Dağdaki adam hala orada mı?
Büyük ihtimalle ya.
Kaçmış da olabilir.
Ben olsam pusarım o.
Paranız var mı? İki numara abi.
Benim bir şey ihtiyaç M4 dipçi olabilir.
12 var.
Dipçik varsa sağınızda solunuzda.
Lan bir tane ne yaptı bu? Bir tane ne yaptı?
Tamam buldum dipçi, buldum buldum.
M24 al.
Dur lan.
Buldum.
İsterim.
Ben tamam mı beyler?
Şimdi bırak şimdi.
Okeysek şeye doğru gidelim.
Kalın.
Gras'a doğru gidelim.
Öndeki.
Bende para var mı?
Önümüzde dağda adam vardı.
Nazlı Bey alabilir miyim paranı?
Para mı istiyorsun?
O parayı.
Kesin kafamıza düşer anasını satayım var ya.
Şey alacağım.
Al al. Neredesin?
24 alacağım da market.
Hah.
Arkandayım abi. X atayım mı abi?
Attım yere.
Lazım olur mu? 3x. Ya atayım mı?
3 yok, 3x'im var.
3 kısa olur. Olur var sat fazladan.
Dur lan 4 6. Ben işim yok.
Adam var, adam var bak. Aha burada. Lan basıyorum ya. Bu ne biçim?
Nerede? Kaldırmada mı?
Silah lazım.
Kaldırmanın ilerisinde şeye doğru gitti. Yola doğru. Abi benim tuşlar gene gitti. Bak koşuyor koşuyor, görüyor musun? Koşuyor. Kulübenin arkasında.
Bence soldan
Görmedim.
F2 F3'e atadım. Kendi kendine kayıyor arada.
Bence alana girelim bence.
Bak orada işte.
Önümüz. Yok kayada lan.
Şu evin dibinde.
Help!
Oğlum altta da adam var.
Kaya baydım.
Alttaki kulübede de var. Alttaki kulübede de var. Anasını satacağım balım yapmıştım.
Gördüm.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Baygın.
Benim imkanı yok.
Kaçtı sola geçti. Sola geçti. Sen bittin mi lan?
Sağdakinde de adam var bak.
Seni kaldıracağım bekle. Şu baygın var orada. Bekle oynama. 3 numara bekle. Adamı çağırıyor.
Bak solda yatanı görüyor musun?
I'm recalling a teammate.
Solda solunda solunda kayda. Yatıyor. Ölmüş.
Thanks.
Biliyorum biliyorum abi. Bölümde vardı, ona bakıyorum.
At beni.
Ya da işaret at geldi.
Aldım abi ikisini.
Helal sana bittiler. Bittiler bittiler. Adam indi. Ha, tamam.
Ben.
Haydi abi.
Abi ağlama.
Şeyimi alayım da.
Hile falan ne değilim. Var. Yat aşağı konuşma, tamam mı? Nefret ediyorum var ya. Ölüyor.
Attığım spreyle diyebilirim.
Hilesini. Ölüyor. Hilesini. Ölüyor. Hilesini. Hemen. Direkt hile. Millet yediremiyor valla.
Şöyle bir şey diyeyim. Senin oradaki vektör sıkışını gördükten sonra hile olma <laughs> durumunu bilemedim yani. <laughs>
Oynadın üzerine doğru.
Instagram'da.
Ya ananı satayım köpek gibi. Şey 75
66
Solumuz.
75.
86
Bomba. Oo, çabuk sürtmemiş.
Oha bu ne oğlum? Buraya pusalım mı?
M4 vereyim mi abi?
Gelecekler. M4'üm var. M4'üm var. Dur bekleyelim. Gelecekler.
Tam kestiremem nerede olduğunu ya. Evde de galiba da.
Eşek gibi çıkacaklar. Tamam.
Aynen öyle.
Eşek gibi çıkacaklar.
Aynen ev tarafı ev.
Şu kayayı alalım mı? Kayayı alalım mı? Önümüzdeki kayayı alalım. Gelin.
Ya, yok yok gitme orası alan dışı. Gel bize doğru gel. Geride dur. Alana gireceğiz çünkü alan bayağı uzak hatta.
Sıkıntı yok.
Giderse iyi olur.
Korkanın çocuğu olmaz.
Ben bir mermi ne alıyorum abi, biraz bekleriz.
Adamı gördüm. Gördü lan o.
Sarı evin arkasındalar. Beni görüyor mu lan bu herif?
Nerede? Tamam gel ana gel tamam. Parasını versin.
Hadi lan çıksana şuradan.
Alırım.
İşaretler misiniz abi?
Gençler birazdan çıkacaklar. Siz ne yapıyorsunuz? Ha, o taraftan gideceksiniz.
Ben yoldayım ya.
İşaretler misiniz abi işaret?
Bunlar yol tarafından geçecekler bak.
Ayak sesi var.
Buradan gelmeyecekler.
Yol tarafından alacağım ya. Araba var araba.
M24 var çıkıyor bende.
Ben bir boostluyorum kendimi.
İşaret bastım.
Sarı evdeler, sarı evdeler. Tek kat sarıdalar.
Gel. Gel.
Şu an pencereden çıkacaklar.
Yapma ya. Ama seri almak gitmemiz lazım ha geri.
Ananı satayım ya. Takıldı oyun, anasını satayım ya. Tepeye çıkıyorlar.
Evet. Tamam geri çıkın.
Atıyorum var.
Shadow bir tanesi yakın ha.
Izliyorum abi. Yere yatıyor da.
Alana girin.
Koşuyorum alana.
Alana girin bak ben dinleyin.
Shadow önünü sisledim.
Ben alana doğru koşuyorum.
Numara. Dikkat et. Adam bakacak. Bana bakabilecek var mı? Önümde adam.
Adamı
Ben bakamam.
nerede lan?
Hadi abi. Beni bir arabayla gelip alabilir mi?
Baydım onu baydım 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 baydım.
Ben adam <laughs> görmüyorum, siz bil.
İyi alana girin. Ev alacağız.
Can bas, can bas, öleceksin.
Hatta iki kişi. Ben geçerim. Alana girdim de ben.
Şurada bir can fullleyeyim.
Ya bize gelecekler. Evin içine girin.
Vektör ne güzel.
Kaya
Araç.
fazla bizden. Fazla tam buldum.
Bir içeride kilitler.
Basayım.
Var ya bu vektör harika bir şey. Bu vektör harika bir şey.
Oyna benimle. Bir daha alacağız.
Geldim.
Alırsın dağını. 3 kişi kaldı. Arkada bir baygın da benim kişini gelmedi arkadan.
Şok cihazı varsa kaldırmıştır kendini ya.
Baymış mı?
Anasını sattımın. Şok cihazı çıktı, erkeklik bozuldu.
Yok yok yok.
Aha, önümüzde.
Arkamdan sıkıyor lan.
Önümüzde, önümüzde.
Önümüzde nerede? Gördüm.
İşaret atın abi.
55 tarafından.
Aşağı doğru koşuyor.
Ben görmedim.
Marked a location.
Aşağı doğru indi, aşağı doğru.
Tamam.
Oyna bir de karşıda.
Baba tepe arkada arkada. Evde bir tanesi. Evde.
Helal.
Kaya. Önümüzdeki evde.
Alacak abi o.
Tamam oynadım.
Oyna. Sağlığın kaya açık oynayalım.
Şu beyaz ev.
Hangarda var ya. Ha ha. Hele hele vurdun onu. Devam.
Arabanın arkasında, arabanın arkasında. Eve girdi.
Gördüm.
Tek kaldı lan.
Alan dışı kalacaklar.
Bir kişi tek kaldı.
Bir arkadaşı var ya.
Bomba var mı? Bomba var, bekle.
Hani tekmiş.
Soldan çıkarsa vururum. Arkaya kaçtı.
Canı az. Arkaya mı kaçtı?
Marked an open door.
Arkaya kaçtı arkaya.
Basayım mı lan?
Çıkamaz ki arkadan. Ya bastım ben ya, bekleyin orada.
Ölmeyeceğim lan, basmayacağım.
Dur abi dur. Bombaya bakarım.
Önümde.
Sen sol tutuyorsun. Helal lan.
Tamam.
Güzel güzel.
Helal.